Çoğu işleme mevcut parça tasarımına, malzemeye ve yazılıma bağlı olarak her biri çeşitli temel ve karmaşık stratejilere uygulanan birçok aşamada ilerler. Kaba işleme. Bu işlem genellikle kütük olarak bilinen ham stokta veya bir C N C makinesinin son modelin şeklinin kabaca kestiği ve ince ayrıntılardan göz ardı ettiği kaba bir işlemdir. Bu malzemeyi yatay keserek makinenin kabiliyetinden en iyi şekilde yararlanır. Yaygın stratejiler zikzak temizleme, ofset temizleme, dalma kabatası ve trokoidal frezelemedir. Uyarlamalı temizleme. Bu aşamada amaç genel boyutsal doğruluk için fazla endişe duymadan en fazla materyali en az zamanda çıkarmaktır. Bir parça kaba işlenirken sonraki bitirme işleminde çıkarılmak üzere küçük bir miktar fazla malzeme bilerek geride bırakılır. Yarı finiş işlem. Bu işlem modele eşit olmayan şekilde yaklaşan ve modelden sabit bir kayma mesafesi içinde kesilen kaba bir parça ile başlar. Yarı finiş geçişi küçük bir miktar malzeme bırakılmalıdır. Tarak adı verilir. Böylece takım doğru bir şekilde kesebilir. Ancak takım ve materyal kesme yüzeyinden uzaklaşacak kadar az olmamalıdır. Ortak stratejiler raster geçişleri, su hattı geçişleri, sürekli geçiş geçişleri, kalem frezelemedir. Son işlem. Son işlem bitmiş parçayı üretmek için malzeme üzerinde ince adımlar halinde çok sayıda geçişi içerir. Bir parçayı bitirirken takım sapmasını ve malzemenin yaylanmasını önlemek için geçişler arasındaki adımlar minimumdur. Yanal takım yükünü azaltmak için takım bağlantısı azalırken hedef yüzey hızını korumak için besleme hızları ve iş mili hızları genel olarak arttırılır. Yüksek ilerleme ve R P M'deki hafif talaş yükü genellikle yüksek hızlı işleme olarak adlandırılır ve yüksek kalitede sonuçlarla hızlı işleme süreleri sağlanabilir. Bu hafif geçişlerin sonucu düzgün bir şekilde yüksek yüzey kaplamasıyla son derece hassas bir parça, bu frezeyi kesme yüzeyinden talaş ile kusurların gelişiminden korumak için yapılır. Bu da son kısımda çizgiler ve lekeler bırakır. Kontur frezeleme. dört veya daha fazla eksenli donanımdaki frezeleme uygulamalarında konturlama adı verilen ayrı bir son işlem gerçekleştirilebilir. Bir yüzeyi yaklaşık olarak inceltmek için ince tanecikler halinde aşağı inmek yerine iş parçası takımın kesme yüzeylerini ideal parça yüz özelliklerine teğet yapmak için işlenir. Bu yüksek boyutsal hassasiyetle mükemmel bir yüzey kalitesi sağlar. Bu işlem genellikle karmaşık eğrileri ve üst üste binen geometrileri nedeniyle sadece üç eksenli makinelerde işlenmesi imkansız olan türbin ve çark bıçakları gibi karmaşık organik şekilleri işlemek için kullanılır.